Remzi Özdemir, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi üç, Yeni Çağ. Sizi kandırdığımız için özür dileriz. Bugünden itibaren parası kur korumalı hesapta bulunan vatandaş banka şubesine gittiğinde bankacı kız ona şu teklifte bulunacak. Ahmet Bey, paranızı kur korumalıdan normal mevduata çevirin, o daha iyi kazandırıyor. Ahmet Bey'in kafası karışacak. İyi de aylardır kur korumalı en iyisi diye bana paramı bu hesapta tutmam için akıl veriyordun. Ahmet Bey amca, özür dilerim, biz seni kandırdık. Bu hesap daha iyi kazandırıyor. Tabii ki işin şakası. Bankacı böyle demeyecek ama aslında ne derse desin bu anlama gelecek. Bugünden itibaren bankalar kur korumalı da parası bulunanları ne yapıp yapıp normal mevduat hesabına geçirmek isteyecek. Mecburen yapacak. Ama ağlayarak, ama yalvararak, ama rica ederek. Bunu yapmazsa banka hazineden düşük faizli tahvili ceza olarak alacak. O zaman da bankacı kız belki de kovulacak. Artık vicdanınıza kalmış kararınız. Evet, daha düne kadar göklere çıkartılan kur korumalı mevduat bitiyor. Geride ağır bir hasar bırakarak. Sadece bu yılki zararın altı yüz milyara yakın bir rakam olması bekleniyor. Bu iki taneden fazla tüpraş demek. Yani Türkiye bu parayı yeni fabrikalar açıp üretime değil de tefeciliğe harcayacak. Tüm bunlar neden oldu? Tek bir nedenden dolayı: faiz inadı. Pandemiyle patlayan enflasyondan kurtulmak isteyenler faiz artırdı, bu beladan kurtuldu. Türkiye nas var deyip tam tersini yaptı. Zengin daha zengin, fakirse daha fakir oldu. Şimdi aradan geçen iki yıl sonra özür dileriz, biz sizi kandırdık diyecekler. Evet, yetmiş beş milyonluk ülke olarak kandırıldık. Diyeceksiniz ki Türkiye'nin nüfusu seksen beş milyon, on milyon nerede? O on milyon Türkiye'nin kaymağını yiyen tayfa, lüks otomobilleriyle gezip Bodrum'da bir lahmacuna beş yüz lira ödeyen kesim. Remzi Özdemir.